Bir ara Fenerbahçe'nin transfer listesine girdiği iddia edilmişti. Teknik direktör Jose Mourinho da harika bir oyuncu ama Fenerbahçe'ye gideceği iddiaları sadece yalandan ibaret ifadelerini kullanmıştı.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
İsveçli forvet Arsenal'a transfer olmak için gemileri yaktı ve Sporting Lizbon'un kamp kadrosuna katılmadı ve Arsenal uzun süredir transfer görüşmelerini sürdürdüğü Viktor Gyokeres'i kadrosuna kattığını açıkladı. İngiliz kulübü 27 yaşındaki forvet oyuncuyla 5 yıllık sözleşme imzaladı. Arsenal'ın Viktor Gyokeres için Sporting Lizbon kulübüne 73,5 milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği belirtildi. Portekiz kulübü ve milli takım ile geçtiğimiz sezon fırtına gibi esen başarılı forvet oyuncu çıktığı 52 karşılaşmada 54 gol ve 13 asist kaydetti. Viktor Gyokeres Arsenal'ın ikonik 14 numaralı formasını giyecek. Bilindiği üzere 14 numaralı forma İngiliz kulübünün efsane futbolcularından Thierry Henry ile özdeşleşmişti.